Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün ben size beraber, yani ben bugün kanlı cadı. Bugün sizlerle beraber bir video yapacağız. Ve bu videoda nasıl YouTuber olacağımızı söyleyeceğim arkadaşlar. Ben hemen şöyle ekrana bir kişi 4 yorum atmış. Ben hemen onları göstereceğim size. Evet arkadaşlar, şimdi görüyorsunuz ki bir kişi 4 şey attı ve onlardan bir tanesi de dedi ki abi nasıl kanalıma falan açarız. Ve ben de şimdi size diyeyim. Şimdi ilk önce ne diyor adı? Play Store'a giriyoruz arkadaşlar ve Mobizen yazıyoruz. Mobizen yazdıktan sonra karşımıza böyle ilk işte orasını görüyor musunuz arkadaşlar bilmiyorum ama ben yüklediğim için şimdi yükleyemiyorum. Siz yükleyin. Görmüş olduğunuz gibi Mobizen ekran kaydedici Samsung Record Chapter ve arkadaşlar onu yükledikten sonra artık ona basıp sonrasında da videoyu başlatabiliyorsunuz. Ayarlarında da şöyle değiştirebiliyorsunuz. Sonrasında da Video Maker'ı indiriyorsunuz arkadaşlar. Video Maker örneğin videoları düzenliyor. Ve sonrasında da karşınıza böyle bir artı ve video kuruma falan gibi bir şey çıkıyor arkadaşlar. Ve şimdi yeniye basıyorsunuz. Ve istediğiniz bir videoyu ayarlamak falan için ve emoji koymak falan için ben şimdi videonun sesini tam sıfıra koydum arkadaşlar. Ve sizin daha anlamanız için öyle kayıtta konuşuyorum arkadaşlar. Ve bazıları olmuyor maalesef. Ha işte bu şimdi oldu arkadaşlar. Şimdi buna basıyoruz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi ben böyle bir video öyle nasıl fotoğrafımı koyduğumuzu söyleyebilirsiniz veya emoji yanında yazıları söyle nasıl koyduğumu söyleyebiliyorsunuz arkadaşlar. İlk öncelikle çıkartmaya giriyoruz. Ve çıkartmada görmüş olduğunuz gibi bir fotoğrafınızı oraya koymanız lazım. Ve işte emojiler. İstediğinizi koyabilirsiniz ona tıklayarak. Ve şimdi çıkıyoruz arkadaşlar. Sonrasında da Bu videoyu yüklemek için kaydete basıyoruz. Kaydete bastıktan sonra karşımıza bir ekran çıkacak. Orada da videonun şeyini, yani videoda nasıl olduğunu, örneğin bu TikTok videoları 2, ben böyle yaptım yani. Ben şimdi hemen size bir şey göstereceğim. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi işte benim videolarım. TikTok videoları bir mama falan yapmışım. Karşınıza da sizin böyle karşınıza da ekran çıkacak ve siz de istediğinizi yazabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü bu sizin elinize, hiç kimse karışamaz. Ve eğer ki YouTube'dan para kazanmak istiyorsanız arkadaşlar, ilk öncelikle 1000 aboneyi geçmeniz lazım. Ve like'larınız da olması lazım. Örneğin bir tane like 100 like, 100 like'tir arkadaşlar sanırım. Tam tamına da bilmiyorum arkadaşlar. Sanırım öyle. Çünkü like'lar çok önemli. YouTube'lar çokları zengin. Bazıları da fakir arkadaşlar. Arkadaşlar, bir de görmüş olduğunuz gibi o arkadaşımızı yine gösterdim arkadaşlar. Bize nasıl kanal açacağımızı söyle diyor arkadaşlar ve ben size söyledim şimdi. Ve arkadaşlar, örneğin bir hafta içerisinde videoma falan atmazsanız takipçiniz gidecektir. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Eğer ki videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın ve abone olmayı unutmayın. Eğer ki ne kadar abone olursanız ve like atarsanız çok sevinirim. Hadi.